Arkadaşlar merhaba. İki güzel soruyu sizlerle paylaşmak istedim. Gelin bakalım sorular bize ne söylemek istiyor. 3 tane pozitif tam sayı böleli olan 300'den küçük kaç tane doğal sayı vardır? Hemen şunu hatırlayalım arkadaşlar. Biz pozitif bölen sayısını nasıl buluyorduk? Hocam önce sayıyı asal çarpanlarına ayırıyorduk. Daha sonra kuvvetleri bir arttırıp çarpıyorduk. O zaman diyorum ki mesela şöyle bir tane A sayımız olmuş olsun. Hocam bunu asal çarpanlarına ayırdım. P ve R diye iki tane asal çarpan olsun diyelim. İşte P'nin kuvveti X, R'nin kuvveti Y olsun. Hocam bu sayının pozitif bölen sayısı kuvvetleri bir arttırıp çarpıyordum. X artı 1 çarpı Y artı 1'di. Peki işte diyelim bizim sayımızda işte böyle bir sayı. Biz bunun kuvvetlerini bir arttırıp çarpacağız ve amca bunun ne olduğunu söylüyor bize. 3 tane pozitif tam sayı böleni varmış. O zaman bu x artı 1 çarpı y artı 1'in 3 olduğunu düşünüyoruz. Peki şimdi arkadaşlar 3 asal bir sayı. Hocam 3 asal sayı olduğundan dolayı bu çarpanlardan bir tanesi 1, diğeri de mecburen 3 olmak zorunda. Peki burası 1 ise arkadaşlar buradan x'in ne geldiğini görüyorsun 0. Ya da fark etmez. Bura 1, burada 3 olabilir arkadaşlar. Değişen hiçbir şey yok. Aynı şey. Hocam x buradan 0 gelir. Şimdi x 0 olduğunda ne oluyor? Hocam burası 0 olursa artık p üzeri 0'dan burası 1 gelir. Yani bizim bu a sayımızın arkadaşlar bir tane asal çarpanı varmış. Ha, buradan onu yakalıyorum. Demek ki bizim bu a sayımızın bir tane asal çarpanı olmalı. Peki arkadaşlar hemen şuna da bak. Y artı 1 3 olabilmesi için y'nin kaç olması gerekiyor? Hocam buradan y'nin de 2 geldiğini görüyorum. Artık demek ki bizim sayımız r üzeri 2, r kare. Peki r'nin de nasıl sayı olduğunu biliyorum. Hocam r asal çarpanlarına ayırmıştık zaten. Asal bir sayı. He, bizim aradığımız sayılar asal sayıların kuvvetleri şeklinde olmak zorunda. O zaman hocam en küçük asal sayımız 2. 2'nin karesi olur. 3'ün karesi olur. 5'in karesi, 7'nin karesi, 11'in karesi, 13'ün karesi, 17'nin karesi. Peki hocam 17'nin karesi 289. Bundan sonra 19 gelir. 19'un karesi hocam 300'den büyük. Artık burada durmamız gerekiyor. Demek ki hocam bu A'nın alacağı kaç farklı değer varmış arkadaşlar? 3, 6, 7 tane değer varmış. Şimdi gelelim diğer soruya arkadaşlar. Bu da yine orijinal çok hoş bir soru. X ve Y sayılarını vermiş. Diyor ki X ile Y arasında kaç tane asal sayı vardır? Yine asal sayı. Hocam asal sayıyı daha demin de söylemiştik. Sadece 1'e ve kendine bölünen sayılar. O zaman diyorum ki bu aralıkta olan sayıları şöyle bir yazalım. Hocam ilk sayımız 15 faktöriyel artı 1'den sonra gelen 15 faktöriyel artı 2. Peki şimdi biz şunu göstereceğiz. Bu aralıkta asal sayı var mı yok mu? Hocam 15 faktöriyel artı 2 sayısını ben 2 parantezini alabilirim. Hocam 2 parantezini 15 faktöriyelin içerisinde de 2 çarpanı var zaten. Hocam burayı 2 parantezine alsaydım işte ne gelirdi? 1 çarpı artık 2'yi yazdım oraya. 3, 4 nokta nokta 15'e kadar artı 1. He. Hocam asal sayının tanımı neydi? Sadece 1'e ve kendisine bölünecek. O zaman diyorum ki yahu bu sayı kafadan 2'ye bölünüyor. O zaman 15 faktöriyel artı 2 sayısının asal olma ihtimali var mı? Hayır hocam. Bundan asal sayı olmaz. Peki bundan sonra gelene bak. 15 faktöriyel artı 3. Hocam bu sayıyı da ben 3 parantezine alabilirim. 15 faktöriyelin içerisinde 3 çarpanı da var. Hocam işte 3 parantezine aldım. İşte 1 çarpı 2 çarpı 4 çarpı 15 artı 1. Hocam bu sayı da kafadan 3'e bölünüyor. Bu da asal olamaz. Tamam. Arkadaşlar bu şekilde devam ettiğimde işte şu arada bir tane daha gösterelim. 15 faktöriyel artı 11 diyelim. Hocam 15 faktöriyelin içerisinde 11 çarpanı da var. Ben burayı 11 parantezine de alabilirim. İşte buradan nokta nokta zıkkımın kökü kadar sayı gelir. İşte artı 1. Hocam bu da 11'e bölündüğünden dolayı asal olamaz. Arkadaşım en son bu şekilde. Hocam 15 faktöriyel artı 15 sayısı da 15 parantezine alınır. Buradan işte herhangi sayılar geldi. Hocam bu da kafadan 15'e bölüneceğinden dolayı bu sayı da asal sayı olamaz. Demek ki arkadaşlar bu x ve y sayıların arasında hiçbir tane asal sayı yokmuş. Yani hocam kaç tane asal sayı vardır diyordu. Hiç yok hocam. Yani 0 tane asal sayı vardır. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.